Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şimşek. Bugün sizlerle beraber Dodgy Delivery adlı oyunumuzu oynuyoruz. Gittikçe kötüye giden bir oyun. Gayet şey, oyun yanlış bilmiyorsam eğer gayet ücretsiz ve çok, yani 2 ve 4 player'e kadar oynanabiliyor sanırım. Biz tek başımıza oynayacağız. Dilerseniz eğer arkadaşlarımla da beraber oynarız. Oyunumuza başladık. So you are. Bir de şu language Turkish yapalım. Ev sahibi her zaman diyorum, tebrikler. Siz teslimatlar yaptığınız için bir bilgisayar ve ayrıca şehrin bir haritasını ekledim. Shop X'e erişmek için bilgisayarda koyduğum kodu da çalıştırdığınızda bu kadar yeterli. Umarım ofisten memnun kalırsınız diye dalga geçiyor bize herhalde. Bilmiyorum. Bir de şimdi hemen hızlıca grafikleri en iyi şekilde yapabilirsem eğer sizler için. Oyun kumandası olan hızlı bitiş. O bisikleti yani bir şey yok zaten daha. Bu en kalitelisi maalesef. Daha kaliteli yapabilirsem yaparım sizler için ama bilmiyorum. Bir dakika, tamam. Nasıl gideceğimi vermiş. Diyor ki ofis burada diyor. Ofise doğru git. Tamam, sadece bir denemek istedim. Bir de düzelmek için de böyle yapıyoruz. Gittikçe korkunçlaşıyor bu arada. Oyun yani hoşuma gitti, bir deneyimleyeyim dedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, ofis burada tam. Bak. Neyse. Bak. O bisiklete binme. Ben bisiklet sürmeden daha iyiyim arkadaşlar. O yüzden emeklemeyi öğrendim. Şimdi bilgisayarın başına sağ left click, sol click otur diyor. Bilgisayarı kullan. Tamam. Siparişi kabul et. Tamam, kabul ettik. Çalış. Tamam. Oyun bu arada ben ilk defa oynuyorum şu an sizlerle beraber. Çıkmak için evet, şuna basit bir oyuna benziyor ama bilmiyorum. Umarım güzel bir oyundur. Oyun Türk yapımı galiba.
Şimdi beni bak şuradan gitmem lazım. Aynen öyle. Sol altta zaten haritayı vermiş. Aynen şuraya bakarak gidersem daha rahat gideceğim. Aynen tam olarak burası. Lan neresi? Bak tam olarak neresi anlamadım. He, bura tamam, okey. Değil mi? Burası galiba. Değil mi? Tam böyle. Oyunumuz çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle katılıyorsunuzdur eminim bu duruma. Neyse dalga geçmekten bir yana şimdi. Burası. Gene tutturamadım ya. Ya şu hassasiyet ayarını çikolata mı? Bak vallahi sen. Şimdi ayarı. Şimdi ben böyle gidiyorum. Böyle gittiğimde de tamam doğru. Buraya gitmem gerekiyor fakat ben kargoyu almadım. Aa tamam, ben aşırı zekiyim. Kargo vardı çünkü. Ve ben onu almadım. O yüzden böyle kaldım. Ofis. Tamam şimdi ben ne yapacağım? Şu göz neyin nesi bilmiyorum. Şimdi Green pizza vesaire diyor. Pizzayı nereden alacağım? Hem tamam, ben buralara gidip almam gerekiyor. Evet. Yüksek ihtimal videonun bu kısmını kesmişimdir. Bayağı.
Şimdi burada bir şey var. Dükkan var. Biz kargo şirketiyiz. Tamam. Evet. Çok güzel aldı. Şimdi onu bunu bırakalım. Hızlıca gidelim. Bizim gideceğimiz yer zaten belli. Bilmiyorum, böyle gidelim. Tam olarak <clears throat> koşma tuşu da yok zaten. Koşuyorum direkt. Sorun yok şimdi. Gecenin bir yarısında devam. Oyun bu arada <clears throat> arkadaşlarımızla da beraber de oynayabiliyoruz. Bu iyi bir özelliğinden bir tanesi. Yani genellikle oyun zaten arkadaşlarımızla oynamamız için tasarlanmış ama benim maalesef o kadar fazla şey yok. Arkadaşım yok. Bundan kaynaklı olacak. Fakat ben şimdi daireye gittim değil mi? Bir dakika dur. Doğru şimdi. Karides var. Hep E'ye basıyorum, alışkanlık. Zaten basit bir oyun galiba. Bunu bir ya da ev sahibine her zaman bahşiş ver. Bana ödemek için hiçlik gibi hiç mi? Hiçbir şey. Gerçekten. Hiçbir şey. <clears throat> Evet, şu an oyunumuz devam ediyor. Bu sefer herhalde teslimatları yapamadığım için böyle oldu. İşte. Tamam. Kalkalım. Ön kaldırıyorum arkadaşlar. Ön kaldırmayı öğrendim. Neyse. <clears throat> Yap. Yürü git ya. Senin bu. Abi. <clears throat> Arabalar bana planlanmış. Let's go. Tehlikeli yerlerden uzak durmak görevimi tamamlamam lazım. Evet, şimdi buradan şöyle gidiyoruz ve bir numaralı ev burada. Bura mı? Bura mı? Şurası mı? Tam burası. <clears throat> Ofise gitmem lazım. O yüzden dur. <clears throat> Şimdi evet. Ofise gelmiş bulunmaktayım. Başka mı var? Tamam, şu an gidelim. <clears throat> Şimdi nereye gitmem lazım? Ay yanlış gittim. Ters. Şuradan gideceğim. Muzu alacağım ama <clears throat> sadece sipariş teslim etmekle geçmiyordur diye düşünüyorum. Çünkü canavar da vardı. Gittikçe garipleşmesi lazım artık. Yani şuraya. Tamam. Balıkçı. Buradan mı alıyoruz? Yok.
Ya. <clears throat> İki ekmek al. Şimdi <clears throat> şuradan hızlıca gidelim. Yanlış yön. Gene yanlış yön. Artık yanlış yön falan değil. Bıraktım vallahi. Bu arada buraya kadar izlediyseniz eğer like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi. Ev sahibi her zaman başlıyor. <clears throat> Tam vaktinde geldin diyor. Bana ödemek için. Direkt beni otomatik olarak <clears throat> siteye yönlendiriyor. Vay. Benim param yok. Bilgisayarda bisikleti herkesin iyi kullandığımı artık kanıtlamışımdır diye düşünüyorum. Ben yanlış. Burada ne olarak? Ah.
<clears throat> Hastanedeki biri yemek sipariş vermiş. Şuradan. Lan <clears throat> boş ver abi herhalde diğer. Kazandık abi. Tamam. 23. Oyunumuza devam edelim. Bundan sonraki oyunumuz ne olsun yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yalnız <clears throat> eğer isterseniz Poppy Playtime'ın birinci bölümüyle başlamak isterim. Eğer dilerseniz ikinciyi de satın alır oynarız. <clears throat> Wayfinder oynamıştık en son. Sipariş kabul et. Zaten fakirim. Dur bir dakika, benim şu an kaç TL'm var? Kira maliyeti. Allah bildiği gibi yapsın. Kirayı ödeyemem. Oo. Şu an şansa bala geçiyorum ama. <clears throat> Ön kaldırıyorum. Oha, çok güzel gidiyorum. Harbi çok güzel gidiyorum. Ya. Hı. Ön kaldırmayı öğrenmiştim. Sözde de. Bir dakika. Zaten bir siparişim var. O zaman teslim etmem lazım. Hı. Hı. Yanlış gittim. Ha, ben anladım. 3'e teslim etmem lazım. <clears throat> Ofisin önünden geçeceğiz. Yalnız karanlık olunca bayağı sıkıntı oluyor. Kira 100, maliyeti ödeyemezsem ben gittim.
Herhalde oyunu kaybetmiş bulunacağım. Bu da benim için bayağı kötü olacak. Böyle bir şey olsun istemem. Yalnız buraya ne olmuş? Burası batmış. <clears throat> Neyse ben geri gideyim. Aha. <clears throat> Seke seke gidiyorum arkadaşlar. Sorun yok. Şimdi sipariş alacağım bir yer. O ses ne? Normal şartlarda dükkanı kapatmam gerekiyor fakat sipariş teslim edemediğimden dolayı böyle bir sıkıntım var. Neresiydi ya? Ne oldu şimdi? Allah aşkına.
YouTube kanalına çok özel. 24 Ekim'de ilk videomu yüklüyorum. 10 tepesinde benden yaklaşık 20 gün sonra kanalın yeni videosunu yayınlıyorum. Yaklaşık 2 ayın sonunda ise kanaldaki sosyal güvenlik kayıtlarını yayınlayacağım.
Abi ciddi anlamda satın alıyormuşuz.
12.
Neyse o zaman ne yapalım yani 20 dakikalık oldu bu seferlik video. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu aralar biraz kalitesiz video olduğum farkındayım ama emin olun daha iyi videolarla geleceğim. Hele Poppy Playtime gibi videolar. Neyse, beni izlediğiniz için ben size bizzat teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.